2027 yılını bir yere not edin. Ahmet Yasin ne diyordu? Tabi geleceği Allah Teala bilir. Kur'an-ı Kerim'e göre erba'ine sene bir neslin yetişmesi için Allah Teala 40 yıldan bahsediyor. Tih Vadisi'nde Hazreti Musa ile alakalı mesele, mevzu. Orada bir nesil yok oldu. Ondan sonra gelen nesil işte Beyt-i Makdis'e girdi. 1987 birinci intifada Ahmet Yasin Şehidül İslam 2027 diyor. 2027'de çok farklı şeyler olacak. Onun için ben şunu söyleyeyim burada. İran'da, yani ne kadar doğru haber bilmiyorum. Bazı Siyonistler, Mossad ajanları orada atölyeler kurmuşlar. Bir takım parçaları oraya sokmuşlar. Oradaki dronlarla belli yerleri vurmuşlar. Yani bu oralarda olabiliyorsa ilgililer, yetkililer bunun Türkiye'de devletimizde önlemini alıyorlardır inşallah. Bizde mason çoktur. Yani Sunni Yahudi üretim merkezidir masonluk locaları, merkezleri. Şimdi buralara ait olanlar, büyük sermaye sahipleri, bunların fabrikalarında bu tür gizli bir takım bölmeler olabilir. Yarın bu adamlarla, Siyonistlerle biz mutlak ve muhakkak karşıya geleceğiz. Allah'ın izniyle temizlenmeleri buradan olacak. Yani şimdi içimizde bugün İran'da bu hazırlığı yapanlar Allah muhafaza buralarda da yapıyorlardır. Bunun önlemlerini almak lazım. Masonik yapılar, bunlara ait olduğu, bunlara ait olan sermayeler, yani fabrikalar, müesseseler, acaba bunların gizli bölmeleri var mıdır? Buralarda bir takım şeyler üretiliyor mudur yarına dair? Hazırlanıyor mudur? İçeriden Müslümanları vurmak için. Efendim, yani bu adamlar neyse bu malları üretip de satanlar aynıdır. Aralarında çok bir fark yoktur. Onun için boykottan sakın ha ödün vermeyin kardeşlerim. Bir de silah sanayimiz evet gelişiyor. Bunun için belki seferber olmak lazım. Yani eskiden kurban derilerin bile Türk Hava Kurumu'na toplarlardı, ne yaparlardı?
Yani ne yaparlardı söylemeyeyim ben burada. O zamanlar. Şimdi zorla gelirlerdi, vakıflardan kurban derilerini alırlardı. 90'lı yılları düşünün o zamanlar. Ne yaptılar bu paraları? Peki yani Müslümanlar işte devletin bu silah sanayiyle alakalı kuruluşları için yardım seferberliği eğer gerekiyorsa yapmak lazım. Yarın bu mücadele başladığı zaman o müesseseleri son noktaya getiremeyiz. Bir an önce hazırlıkları yapmak lazım. Allah'ın izniyle bunların yok oluşu nihai hamle. Osmanlı'nın varisiyle olacaktır. Ne zaman? Ama bu noktada değil tabii. Biz Osmanlı'nın akidesine, Osmanlı'nın duruşuna, Osmanlı'nın cihat aşkına, Osmanlı'nın nizamına varis olduğumuz an o zaman göreceksiniz işte. Bütün dünya ajansları şu haberi geçecek. İsrail coğrafyadan silinmiştir. Evet, bugün tesbihle gelmek istedik ama ey İsrail, sen adamlarınla yolumuzu kestin. Fakat bir gün geleceğiz Allah'ın izniyle. O gün nefesin de sesin de kesilecek.